Herkese merhaba arkadaşlar. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Çin'in Zhengzhou şehrinden korku filmindeki gibi görüntüler geldi. Aşırı yağışlar nedeniyle binlerce kişi, metroda boğazlarına kadar ulaşan suda mahsur kaldı. Avrupa'dan sonra korkutan sel haberi bu kez Asya'dan geldi. Çin'in orta kesimlerinde etkili olan şiddetli yağışlar, Zhengzhou şehrindeki metro ağını sular altında bıraktı. Bu sırada metroda olan binlerce kişi ise boğazlarına kadar ulaşan suda kurtarılmayı bekliyor. Ölü ve yaralı sayısı henüz belli olmadı. Şiddetli yağışlar nedeniyle Budist keşişlerin dövüş sanatları icra ettikleri ünlü Shaolin Tapınağı ağır hasar aldı. Zhengzhou şehrindeki metro ağı sular altında kalırken, şiddetli sel nedeniyle bölgeden henüz ölüm ve yaralanma bildirilmedi. Çevrim içi platformlarda yayınlanan videolarda, bölgedeki mahallelerin en az 1 metre derinlikteki suyla kaplı olduğu ve araçların çamura gömüldüğü görüldü. Görüntüler gerçekten çok korkunç bir felaketin göstergesi. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.